Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, haberlerin, verilerin yatırım fonlarına yansımasını konuştuğumuz bu haftaki programımızın konuğu Yapı Kredi Portföy. E, sponsorlu yayınımızda konuklarım e, Yapı Kredi Portföy'den Yatırım ve Emeklilik Fonları Satış Yönetimi Bölüm Müdürü Devran Şimşek Arslan e, ve e, Yurtdışı Borçlanma Araçları Fonları Grup Müdürü Selçuk Yilmaz bizimle beraber. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi ilk olarak biraz piyasalara bakacak olursak önümüzdeki haftanın önemli verisi enflasyon verimiz açıklanacak pazartesi günü dört Aralık'ta. Geçtiğimiz ay gelen yıllık enflasyon yüzde altmış biri işaret ediyordu ve önümüzdeki dönem için burada sizin beklentilerinizi soracağım. Kasım ayında da Merkez Bankası'nın piyasa beklentileri anketi yayınlanmıştı. Bu ankete göre de yıl sonu tahmini yüzde altmış yedi nokta iki olarak çıkıyor. Ee, bir de tabii e, geçtiğimiz Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Sürpriz bir şekilde faizi beş puan arttırdılar. E, artık politika faizimiz yüzde kırk e, seviyesine gelmiş oldu. E, aslında ben e, hem enflasyon verisini hem de para politikasındaki bu değişimi e, biraz yorumlamanızı isteyeceğim. Bir de dün Merkez Bankası Başkanımız Gaye Erkan'ın İstanbul Sanayi Odası'na yaptığı bir konuşma vardı. Bu konuşmada da T L'ye geçiş zamanının geldiğini söylüyordu. Tüm bu verileri bir araya getirdiğimizde sizin bu konuyla ilgili yorumlarınız nedir Selçuk Bey?
Ee, öncelikle tekrardan merhaba diyorum. Ee, Serra Hanım, enflasyon beklentisinden başlarsak eğer, e, bu ayki beklenti üç nokta sıfır dokuz civarı bir artış öngörülüyor. Eğer bu artış gerçekleşirse, e, yıllık enflasyon yüzde altmış bir nokta yetmiş altıya yükselecek. Bir önceki ay altmış bir nokta otuz altı idi bu. E, geçtiğimiz günlerde Türk İş'in, e, açlık ve yoksulluk sınırı araştırması, e, anketi açıklandı. Orada gıda fiyatlarında kısmi düşüş görüyoruz geçmiş yıllara göre. E, bu da enflasyon için aslında olumlu bir seyir. E, yani enflasyondaki yüksek seyir devam ediyor ama bazı noktalarda kırılmaları hafif hafif görmeye başlıyoruz. Bu da buradan da Merkez Bankası politikalarına bağlarsak eğer sıkı politikaların etkisini yavaş yavaş görmeye başlıyoruz. E, muhtemelen süre alacak bu, daha süre alacak. Enflasyon beklentilerinde tüm sektörün ve datalara baktığımızda kırılmanın aslında ilk altı aydan sonra, ilk yarıdan sonra olacağını görüyoruz. E, ilk altı ay yine yüksek bir enflasyon, e, patikası yaşayacağız Türkiye olarak. Ama bu sıkı politikaların devam etmesi hem, e, Gaye Erkan'ın söylediği gibi, e, belli bir noktadan sonra kırılmaları getirecektir enflasyon beklentisinde.
E, yıl sonu O V P'de ve işte Merkez Bankası'nın daha önce açıkladığı altmış beş civarı bir enflasyon beklentimiz var. Yıl sonunu belki biraz daha aşağılarda kapatma ihtimali olabilir. E, bir sonraki yıl asıl bizim için önemli olacak. E, buradaki otuz altı otuz yedi beklenti seviyeleri eğer gerçekleşirse gerçekten e, bu politikaların etkisinin e, çok işimize yaradığını görmüş olacağız. Ee, geçtiğimiz ayki faiz politikası toplantısında dikkat çekici bir unsur, geçmiş aylardan farklı olarak artık e, adımların küçüleceği, faiz artırım adımlarının küçüleceği sinyali e, açıklaması burada biraz etkili oldu. Tabii sürpriz artış piyasalar için önemli bir artıştı. Yurt dışı yatırımcılar açısından da güvenin e, tazelendiği bir artıştı. Aka, e, akabinde C D S spreadlerinde düşüşler de gördük. E, yani şu anda Merkez Bankası politikaları tamamen enflasyonu düşürmeye odaklanmış. E, bu konuda e, elinden geleni yapıyor bir görüntü sergiliyor. E, ama enflasyondaki tüm dünyaya baktığımızda geçtiğimiz örneğin Amerika'da da ufak bir enflasyonda düşüş gördük ama enflasyondaki katılık sadece Türkiye üzerinde değil, dünya genelinde de katılık devam ediyor aslında. E, bir noktada kırılacaktır bu politikalardan vazgeçmezsek, e, sıkılaştırıcı politikalardan vazgeçmezsek bir noktada kırılacaktır bu direnç. Ama dediğim gibi ilk altı ay, önümüzdeki ilk altı ayda biraz enflasyon e, yüksek bir seviyede devam edeceğiz gibi görünüyor.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Şimdi ben buradan e, aslında yatırım fonları dünyasında bu hafta en çok tartışılan e, konuya gelmek istiyorum. İzleyicilerimiz de bunu çok merak ediyorlar. Soruyorlar bize de, sizlere de eminim sorular geliyordur. E, geçtiğimiz hafta sonu çıkan torba yasa ve bu torba yasada yatırım fonlarını ilgilendiren bir bölüm vardı. E, bu bölümde de e, bazı fonlarda e, e, verginin, stopajın yüzde kırka kadar çıkartılabilme yetkisinin Cumhurbaşkanı'na verildiği e, belirtiliyordu. Tabii daha hani torba yasa niteliğinde yönetmelikler gelmedi, çok belirsiz, bunları biliyoruz ama sizin Yapı Kredi Portföy Yönetimi olarak bu konudaki görüşleriniz nelerdir? E, tabii bununla ilgili e, hem e, Türkiye Kurumsal Yatırımcılar Derneği T K Y D'nin de e, görüş bildirdiğiyle ilgili bir e, bilgi edindik. E, nasıl yorumluyorsunuz burayı? Burada bu vergi yüzde kırka kadar olabilecek bu vergi hangi fon türlerine gelebilir? E, biz sizin yorumlarınızı çok merak ediyoruz.
E, Serra Hanım, burada şu anda ne söylesek aslında tahmine giriyor. Çünkü bir uygulama metni henüz elimizde yok. E, torba yasa yüzde kırk yetkisi veriyor. E, ama öncekinde de işte e, mevcutun iki katına kadar arttırılması yetkisi vardı Cumhurbaşkanlığı yetkisinde. E, onun kullanıldığını görmedik daha önce. E, ola ki kullanıldı diyelim. Burada hangi fonlarımız, yani bu yüzde kırklık limit içerisinde bir artış olduğunda e, bizim için burada baktığımız aslında birkaç bir şey var. Şimdi burada eğer Eurobond fonlarına bu e, stopaj yükselmesi artışı gelir ise e, mevduat tarafına da gelmesi aslında olası gibi görünüyor. Yani aradaki makasın sabit tutulacağını bekliyorum ben şahsen. Çünkü böylelikle e, Eurobond fonlarının cazibesi yine mevduat müşterileri için, döviz mevduat müşterileri için yine Eurobond fonları daha cazip olacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer nokta ise yatırımcılar şunun tedirginliğini yaşayabilir. Ya vergi geliyor işte e, ne yapalım gibisinden. E, orada da şöyle bir şey var önümüzde aslında. Eurobondlar için güzel bir dönem var önümüzde. Şöyle ki C D S spreadleri e, aşağı noktalara geliyor. Bankalara baktığımız zaman Kasım ayında sendikasyonlarını bir önceki spreadlere göre aşağıda bir borçlanmayla, yani aslında Türkiye'ye güvenin arttığı bir ortamda gerçekleştiriyoruz. Bizim C D S seviyelerimize baktığımızda daha gideceğimiz çok yol var geçmiş yıllara göre. Buradan çok ciddi bir pozitif getiri Eurobond müşterileri sağlayabilir. Yani burada bir vergi ödenecek eğer durumu çıkar ise buradaki getiri durumunu da göz önünde bulundurmak lazım. Oraya da bakmak lazım. Ama dediğim gibi bunların hepsi tahmin şu an için. Gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz. E, keza ilk söylem piyasalarda oluşan algı Eurobond fonlarına, Eurobond içeren fonlara e, geleceği yönündeydi. E, ama dediğim gibi gelirse de yine döviz mevduat müşterisi eğer e, alternatif olarak Eurobond fonlarını kullanıyor, alıyor ise e, buradaki makas bence yine e, yüksek kalacaktır. Yine cazibesini Eurobond fonları koruyacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Devran Hanım'ın da burada görüşlerini rica edelim. Şimdi ben videonun altına gelecek soruları da tahmin edebiliyorum. İşte altın fonlarına gelir mi, işte yabancı hisse senedi fonlarına gelir mi gibi sorularla karşılaşacağız. Siz ne dersiniz?
Evet, teşekkürler. Ee, benzer soruları biz de e, pazartesi gününden beri alıyoruz, e, bu karar çıktığından beri. Aslında Selçuk çok güzel özetledi. Yani buradaki ana beklenti adında e, döviz geçen ve e, dolarla alınan veya euro ile alınan, yani yabancı para cinsinden e, alım yapılabilen fonlara gelmesi yönünde birinci öncelik. Orada e, döviz içeren, yani dövizli ürün içeren, işte global teknoloji gibi, altın fonu gibi fonlara gelmesi e, konusu hala soru işareti. Yani buradaki netleşme e, tabii ki uygulama esaslarının e, belirlenmesinden sonra olacak. Ama ilk E, ana gündem tarafında e, dövizle alınan fonlar var. Burada da peki bu dövizle alınan fonları nasıl etkiler? E, ne yapmalıyız soruları bize de çok geliyor. Burada aslında yine Selçuk'un özetlediği gibi e, sonuçta dövizle alınan Eurobond fonları aslında en çok e, D T H'a, yani döviz cinsi mevduat e, yatırımcısına uygun ürünlerdi bunlar. Ve eğer döviz cinsi mevduatlarda da benzer şekilde bir vergi artışı olursa aslında yine e, aynı şekilde değerlendiriliyor olacak. Şu anda Mevcut sistemde dolarla, euro ile alınan fonlarda D T H'lere göre bir e, stopaj avantajı var. Aslında bu stopaj avantajını karşılaş, e, ortadan e, kaldıran e, bir duruma gelmiş olacak ve bu, daha sonra da yine getirilere göre yatırımcı karar verebilecek. Yani D T H'ın getirisiyle e, Eurobond fonunun getirisini karşılaştırarak bir karar verecek.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Peki Devran Hanım, sizin izleyicilerimize önümüzdeki dönem için önereceğiniz varlık dağılımı ve fonlar hangileridir?
Evet, teşekkürler. Aslında hani Selçuk'un da biraz bu piyasa çizdiği piyasa yönünden yola çıkarak bu fonlardan bahsedelim. Şimdi ilk aşamada özellikle sabit getirili tarafta bir değer görüyoruz. Yani özellikle önümüzdeki yıl içerisinde de bu sıkı para politikalarının bir yansıması olarak yükselen faizin ardından uzun zamandır çok bahsetmediğimiz sabit getirili menkul kıymet fonları yeniden ön plana çıkabilir. Burada da özellikle bizim Y B S kodlu E, özel sektör tahvil bono fonumuz var. E, bu fon daha çok böyle kısa vadeli özel sektör kıymetlerinden, bonolarından oluşuyor. O yüzden e, bunu ön plana çıkabilir diye düşünüyoruz. Aynı şekilde yine G O T kodlu bir borçlanma araçları fonumuz var. E, bu fonda da bir değişikliğe gidiyoruz. E, daha önce orta vadeli borçlanma araçlarıyla sınırlanırken o orta vadeli kısmını da kaldırıyoruz. Bunlar, bu iki fon Y B S ve Y O T, e, özellikle para politikasının getirdiği e, yükselen faiz ortamında aslında yatırımcılara e, bu S G M K alanında güzel e, getiriler sunabilir diye düşünüyoruz. Bizim öne çıkardığımız fonlardan. Onun dışında yine aslında Selçuk'un bahsettiği gibi e, yabancı güvenindeki artış yine tabii ki e, Borsa İstanbul'daki fonları da olumlu etkileyecektir diye düşünüyoruz. Biz e, yani önümüzdeki yıl içerisinde de e, B I S T'teki olumlu hareketin devam etmesini bekliyoruz. Burada en önemli nokta da aslında hisse seçimi olacaktır. E, hisse seçimi e, ön planda olunca da biliyorsunuz bizim hani en çok beğendiğimiz fonlardan bir tanesi Y A S fonumuz, Koç İştirak Fonu. E, bunu da yine yatırımcılar aslında öne çıkardığımız fonlardan bir tanesi e, Koç İştirak Fonumuz. Bununla birlikte e, Y H S fonu da, birinci hisse senedi fonumuz da aslında işte o beklenen yabancı girişinden en çok nem alınacak fonlardan bir tanesi olabilir. Bunun da sebebi Y H S özellikle işte örneğin son dönem işte bankacılıkla ilgili olumlu beklentileri kendi içinde yansıtabilen, yani beğendiği sektöre girip o sektörde ağırlığını hani piyasayı yakından tak, takip ederek sektör bazında dağılımlar yapabilen bir fon. Ee, buradan da yatırımcılarımıza tekrar hatırlatalım. Yani Borsa İstanbul'la ilgili beklentilerimiz olumlu da olsa e, en önemli nokta doğru hisse seçimi olacaktır. O yüzden e, geniş seçeneği olan Y H S fonu, yani her sektöre de girip çıkabilen, değer gördüğü yerde ağırlığını arttırabilen bir fon ve e, Koç İştirak Fonu da aslında zaten Türkiye'nin lokomotifi şirketlerden oluşan bir fonu. Biz hisse tarafında öneriyoruz. E, son olarak da hani başka hangi varlık sınıfı derseniz burada da aslında yine Selçuk'un bahsettiği Eurobond e, fonları e, ön plana çıkıyor. Yani C D S'te hala değer görüyor olmamız ve e, hani Eurobondların aslında döviz cinsi bir getiri açısından hala cazibesini koruması sebebiyle e, ilk olarak e, T L ile alınabilen Y B E e, kodlu Eurobond fonumuzu aslında yine yatırımcılar tercih edebilirler. E, bu fon e, T L ile alınıyor, T L ile çıkıyor ve e, yani beklentiler dahilinde de bu hani, torba yasadan etkilenmeme ihtimali olan fonlardan bir tanesi. Çünkü dediğim gibi zaten T L ile alınabilen bir fon. Onun dışında bir fonumuz daha var. Bu e, bir serbest e, fon olacak. O yüzden sadece nitelikli yatırımcılar için uygun bir fon ama e, bu da e, döviz cinsi yatırım yapan bir fon. Fonun kodu Y N K e, Nişantaşı Serbest e, Döviz Fon. Şimdi bu fon e, ibaresinde de döviz olduğu için, yani hem dolarla hem de T L ile alınabildiği için belki dolarla alan yatırımcılar da torba yasa sonrasında e, ki alımları için belki yeni bir e, stopaj durumu söz konusu olabilir. Ama bu fonun en büyük özelliği de aslında e, yatırımcısına üç ayda bir e, kupon ödüyor olması. E, özellikle ben hani alayım uzun vadeli o fonda kalayım ama bana arada da bir gelir sağlasın, bir getiri sağlasın diye düşünen yatırımcılar için e, bu Nişantaşı Serbest Fon için e, hatta Eurobond'dan bile neredeyse daha sık kupon veren, biliyorsunuz Eurobondlar altı ayda bir kupon ödüyorlar. Bu fon üç ayda bir kupon ödeyerek yatırımcısına bir nakit girişi de sağlıyor. E, buradan şunu da hatırlatayım. E, bu fon TEFAS'a açık bir fon, Y N K fonu, fonu ama eğer TEFAS üzerinden alırsanız, e, yani Yapı Kredi kanalları dışında bir e, kurumdan alabilirsiniz ama bu şekilde aldığınızda şu an M K K'nın sistemi gereği kupon ödemeleriniz T L ile olacak. Yani bunu dolarla girip dolarla çıkabilirsiniz. Yapı Kredi üzerinden alırsanız kupon ödemeleriniz dolarla yapılabilir ama TEFAS üzerinden alırsanız dolarla girip dolarla çıkıp kupon ödemelerinizi e, T L ile alıyorsunuz. Bu da yine aslında ben hani o kuponu yatırımlarımda kullanacaktım, harcamalarımda kullanacaktım, zaten T L'ye çevirecektim diyen yatırımcı için e, uygunluğunu koruyor diye düşünüyoruz. Hani özetle e, beğendiğimiz e, varlık sınıfları ve o varlık sınıflarında da öne çıkardığımız fonlar bu şekilde.
Devran Hanım, peki bu üç ayda bir ödenen e, kuponları e, yatırımcılarımız e, yıl sonunda beyan etmek zorundalar mı yoksa hani stopaja tabi mi aynı diğer fonlarda olduğu gibi?
Evet, bu aynen bir, yani nasıl hisse senedi, kar payı ödeyen bir hisse fonu alsalar o da stopaja tabiydi, onun kupon ödemesi, kar payı ödemesi. Bu fon için de aynı şey geçerli. Fonlarda ödenen bu e, temettü gibi kar payları e, stopaja tabi olduğu için ekstradan bir beyana gerek duymuyor yatırımcılar.
Peki ben bir de ilk bahsettiğiniz fonlarla ilgili bir soru sormak istiyorum. Bir tane fonumuz özel sektör tahvil fonu dediniz. Diğeri de YOT kodlu fon, borçlanma araçları fonu. Bu ikisinin farkını biraz izleyicilerimize anlatabilir misiniz? Bir de hani getiri anlamında özel sektör tahvilleri bildiğimiz kadarıyla hani devlet tahvillerine göre biraz daha yüksek kazandırabiliyorlar.
Buradaki hani bu farkın sebebini de biraz anlatabilirseniz çok faydalı olur.
Orada isterseniz ben e, devreye gireyim. E, özel sektör tahvilleri e, aslında baktığımızda e, yatırımcı kitlesi olarak e, mevduat müşterilerine daha uygun bir fon. Çünkü içindeki tahviller genellikle iç verimle değerlenen, yüksek getirili, e, kısa vadeli e, borçlanma araçları. Yani bunlarda ciddi bir fiyat hareketi olmuyor. Genellikle iç verimle değerlenerek devam eden fonlar. Böylelikle amaç olarak mevduatın üzerinde bir getiri müşterilere sunabilmek. Burada e, son dönemde gelen ihraçlara baktığımızda da e, şirketlerin mevduat e, faizlerinin üzerinde borçlandığını görüyoruz. Bu noktada mevduata alternatif, ondan daha iyi getiri sağlayabilecek bir fon olarak düşünebiliriz. Diğer taraftan YOT fonumuz ise e, devlet iç borçlanma senetlerinin tamamına yatırım yapabiliyor. Burada değer gördüğü, gerekir, gerekirse enflasyon endeksli, gerekirse değişken faizli, gerekirse T L R F endeksli veya sabit kuponlu bütün kıymetlere yatırım yaparak e, buradan ekstra getiriler sağlama, sağlamaya çalışan bir fonumuz. E, bu fonumuzda önümüzdeki dönemde faiz artışı sürecinde yüksek yerlerden e, iç verim eğer oluşturur isek faizlerdeki e, olumlu hareketleri çok daha hızlı bir şekilde yansıtabiliriz fon açısından. Yani risk açısından baktığımızda özel sektör tahvilleri biraz daha sakin ve e, iç verimde ilerleyen bir fon iken e, YOT fonu biraz daha piyasa hareketleriyle ilerleyen bir fon. Burada da faiz artışı ve düşüşlerinden e, pozitif ya da e, negatif kısmi etkileri olabilir. Ama bu fonun e, uzun soluklu baktığımız takdirde e, YOT fonu daha çok risk algısı mevduatın biraz daha üzerindeki e, borçlanma aracı yatırımcılarına uygun bir fon olarak sunabiliriz.
Çok faydalı oldu bu açıklamanız. Çok teşekkür ediyoruz Selçuk Bey. E, verdiğiniz bilgiler için, paylaşımlarınız için, katkılarınız için çok çok sağ olun Devran Hanım, Selçuk Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Sevgili izleyicilerimiz, bir sonraki programımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.